Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üçüncüsü, mahkumiyetime gösterdikleri bir sebep, emniyeti ihlal ve asayişi bozmaktır. Pek uzak bir ihtimal ve yüzde belki binde bir imkan ile hatta uzak imkanatı vukuat yerinde koyup bazı mahrem risale ve hususi mektuplardan Risale-i Nur'un yüz bin kelime ve cümlelerinden Risale-i Nur'un yüz bin kelime ve cümlelerinden kırk elli kelimesine yanlış mana vererek bir senet gösterip bizi itham ve cezalandırdılar. Ben de bu otuz kırk senelik hayatımı bilenleri ve Nur'un binler has şakirtlerini işaret ederek derim. İstanbul'u işgal eden İngilizlerin başkumandanı İslam içinde ihtilaf atıp hatta Şeyhülislam ve bir kısım hocaları kandırıp birbiri aleyhine sevk ederek itilafçı, ittihatçı fırkalarını birbiriyle uğraştırmasıyla Yunan'ın galebesine ve Harekat-ı Milliye'nin mağlubiyetine zemin hazırladığı bir sırada İngiliz ve Yunan aleyhinde Hutuvat-ı Sitte eserini Eşref Edip'in gayretiyle tab ve neşretmek ile o kumandanın dehşetli planını kıran ve onun idam tehdidine karşı geri çekilmeyen ve Ankara reisleri o hizmeti için onu çağırdıkları halde Ankara'ya kaçmayan ve esarette Rus'un başkumandanının idam kararına ehemmiyet vermeyen ve otuz bir Mart hadisesinde sekiz taburu bir nutuk ile bir nutukla itaate getiren ve Divan-ı Harbi Örfi'de mahkemedeki paşaların sen de mürtecisin, şeriat işlemişsin diye suallerine karşı idama beş para kıymet vermeyip cevaben Cevaben eğer meşrutiyet bir fırkanın istibdadından ibaret ise bütün cin ve ins şahit olsun ki ben mürteciyim ve şeriatın bir tek meselesine ruhumu feda etmeye hazırım diyen ve o büyük zabitleri hayretle takdire sevk edip idamını beklerken karar verdik beraatine idamını beklerken beraatine karar verdikleri ve tahliye olup dönerken onlara teşekkür etmeyerek zalimler için yaşasın cehennem diye yolda bağıran ve Ankara'da Divan-ı Riyaset'te Mustafa Kemal hiddetle ona dedi: Biz seni buraya çağırdık ki bize yüksek fikirler beyan edesin. Sen geldin namaza dair şeyler yazdın, içimize ihtilaf verdin. Ona karşı imandan sonra en yüksek namazdır, namaz kılmayan haindir, hainin hükmü merduttur diye kırk elli mebusun huzurunda söyleyen ve o dehşetli kumandan ona bir nevi tarziye verip hiddetini geri aldıran ve altı vilayet zabıtasınca ve ve hükümetçe asayişin ihlaline dair bir tek maddesi kaydedilmeyen ve yüz binlerle nur şakirtlerinin hiçbir vukuatı görülmeyen, yalnız bir küçük talebenin halkı bir müdafada, haklı bir müdafada küçük bir vukuatından başka hiçbir şakirdinden bir cinayet işitilmeyen ve hangi hapse girmiş ise o mahpusları ıslah eden ve yüz binler Risale-i Nur'dan ve ve yüz binler Risale-i Nur'dan memlekette intişar etmekle beraber menfaatten başka hiçbir zararı olmadıklarını yirmi üç senelik hayatının ve üç hükümet ve mahkemelerin beraat, beraatler vermelerinin ve nurun kıymetini bilen yüz bin şakirtlerinin kavlen ve fiilen tasdiklerinin şehadetiyle ispat eden ve münzevi mücerred, garip, ihtiyar, fakir ve kendini kabir kapısında gören ve bütün kuvvet ve kanaatiyle fani şeyleri bırakıp eski kusuratına bir kefaret ve hayat-ı bakiyesine bir medar arayan ve dünyanın rütbelerine hiç ehemmiyet vermeyen ve şiddet-i şefkatinden masumlara, ihtiyarlara zarar gelmemek için kendisine zulüm ve tazip edenlere beddua etmeyen bir adam hakkında bu ihtiyar münzevi asayişi bozar, emniyeti ihlal eder ve maksadı dünya entrikalarıdır ve muhabereleri dünya içindir, öyleyse suçludur diyenler ve onu pek ağır şerait altında mahkum edenler elbette yerden göğe kadar suçludur, mahkeme-i kübrada hesabını verecekler. Acaba bir nutuk ile isyan eden sekiz taburu itaate getiren ve kırk sene evvel bir makalesiyle binler adamı kendine taraftar yapan ve mezkur üç dehşetli kumandanlara karşı korkmayan ve dalkavukluk yapmayan ve mahkemelerde başımdaki saçlarım adedince başlarım bulunsa ve her gün biri kesilse zındıkaya ve dalalete teslim silah edip vatan ve millet ve İslamiyet'e hıyanet etmem, hakikat-ı Kur'an'a feda olan bu başımı zalimlere eğmem diyen ve Emirdağ'ında beş on ahiret kardeşi ve üç dört hizmetçilerden başka kimseyle alakadar olmayan bir adam hakkında ittihamnamede bu Said Emirdağ'ında gizli çalışmış, asayişe zarar vermek fikriyle orada bir kısım halkları zehirlemiş, yirmi adam da etrafında onu methedip hususi mektuplar yazdıkları gösteriyor ki o adam inkılap ve hükümet aleyhinde gizli bir siyaset çeviriyor, diye, çeviriyor diyerek emsalsiz bir adavet ve ihanetlerle iki sene hapse sokmak ve hapiste tecridi mutlak ile ve mahkemede konuşturmamakla tazip edenler ne derece haktan ve adaletten ve insaftan uzak düştüklerini vicdanlarına havale ediyorum. Hiç mümkün müdür ki belli haddinden yüz derece ziyade teveccüh ammaya mazhar ve bir nutuk ile binler adamı itaate getiren ve bir makaleyle binlerle insanları İttihad-ı Muhammedi aleyhissalatü vesselam cemiyetine iltihak ettiren ve Ayasofya Camii'nde elli bin adama takdir ile nutkunu dinletiren bir adam üç sene Emirdağ'ında çalışsın, yalnız beş on adamı kandırsın ve ahiret işini bırakıp siyaset entrikalarıyla uğraşsın. Yakın olduğu kabrine nurlar yerine lüzumsuz zulmetler doldursun. Hiç kabil midir? Elbette şeytan dahi bunu kimseye kabul ettiremez. Dördüncüsü şapka giymediğimi mahkumiyetime ehemmiyetli bir sebep göstermeleridir. Beni konuşturmadılar, yoksa beni cezalandırmaya çalışanlara diyecektim ki, üç ay Kastamonu'da polisler ve komiser karakolunda misafir kaldım. Hiçbir vakit bana demediler şapkayı başına koy. Ve üç mahkemede şapkayı bana başıma koymadığım ve başımı mahkemede açmadığım halde bana ilişmedikleri ve yirmi üç sene bazı dinsiz zalimlerin o bahaneyle bana gayri resmi çok sıkıntılı ve ağır bir nevi ceza çektirdikleri ve çocukları ve kadın ve çocuklar ve kadınlar ve ekseri köylüler ve dairede memurlar ve bere giyenler şapka giymeye mecbur olmadıkları ve hiçbir maddi maslahat giymesinde bulunmadığı halde benim gibi bir münzevi bütün müşte benim gibi bir münzevi bütün müçtehitlerin ve umum şeyhülislamların yasak ettikleri bir serpuşu giymediğim bahanesiyle ve uydurmalar ilavesiyle yirmi sene cezasını çektiğim ve libasa ait manasız bir adetle tekrar beni cezalandırmaya çalışan ve çarşıda Ramazan'da gündüzde rakı içip namaz kılmayanları hürriyet-i şahsiye var diye kendine kıyas edip ilişmediği halde bu derece şiddet ve tekrarla ve ısrarla beni kıyafetim için suçlandırmaya çalışan elbette ölümün idam ebedisini ve kabrin daimi hapsi münferidini gördükten sonra Mahkeme-i Kübra'da ondan bu hatası sorulacak. Beşincisi, otuz üç ayat-ı Kur'aniyenin tahsinkarane işaretine mazhariyeti ve İmam Ali Keramallahu Vechehu ve Gavs-ı Azam Kuddise Sırruhu gibi evliyanın takdirlerini ve yüz bin ehli imanın tasdik ve yüz bin ehli imanın tasdiklerini ve yirmi senede millete, vatana zararsız pek çok menfaatli bir mertebeyi kazandıran Risale-i Nur'u sinek kanadı gibi bahanelerle bazı risalelerinin müsaaderesine hatta dört yüz sayfa ve yüz bin adamın imanlarını kurtaran ve kuvvetlendiren Zülfikar Mucizat Ahmediye Mecmuası'na eskiden yazılmış ve mürûr zaman ve af kanunları görmüş iki ayetin tam hakkı tefsirine dair iki sayfayı bahane ederek o pek çok menfaatli ve kıymettar mecmuanın kıymettar mecmuanın müsaaderesine sebep oldukları gibi şimdi de Nur'un kıymettar risalelerini her <clears throat> her birisinden bin kelime içinde bir iki kelimeye yanlış mana vermekle o bin menfaatli risalenin müsaaderesine çalışıldığını bu üçüncü iddianameyi işiten ve neşrettiğimiz kararnameyi gören tasdik eder. Biz dahi likulli musibetin inna lillahi ve inna ileyhi raciun hasbunallahu ve nimel vekil deriz. <clears throat> Altıncısı, Nur'un şakirtlerinden bazılarının nurlardan fevkalade iman hüccetlerini ve sarsılmaz aynel yakin ulûm-i imaneyi görüp istifade ettiklerinden bu biçare tercümanına bir nevi teşvik ve tebrik ve takdir ve teşekkür nevinde ziyade hüsnü zan ile müfritane methetmeleriyle beni suçlu gösterenler derim. Ben aciz, zayıf, gurbette menfi, yarım ümmi aleyhimde propaganda ile halkı benden ürkütmek haleti içinde Kur'an'ın ilaçlarından ve imani ve kutsi hakikatlerinden dertlerime tam derman olarak kendime bulduğum zaman bu millete ve bu vatan evlatlarına dahi tam bir ilaç olacağına kanaat getirdiğim için o kıymetli hakikatleri kaleme aldım. Hattım pek noksan olmasından yardımcılara pek çok muhtaç iken inayet-i ilahiye bana sadık, has, metin yardımcıları verdi. Elbette ben onların hüsnü zanlarını ve samimane medihlerini bütün bütün reddetmek ve hatırlarını takdir ile, tekdir ile kırmak, o hazine-i Kur'aniye'den alınan nurlara bir ihanet ve adavet hükmüne geçer. Ve o elmas kalemli ve kahraman kalpli muavinleri kaçıracak diye onların adi müflis şahsıma karşı haşa, meth-ü senalarını asıl mal sahibi ve bir, nev, bir manevi mucize-i Kur'aniye olan Risale-i Nur'e ve has şakirtlerinin şahsiyeti maneviyesine çeviriyordum. Benim haddimden yüz derece ziyade hisse veriyorsunuz diye bir cihette hatırlarını kırıyordum.
Acaba hiçbir kanun müstenkif ve razı olmayan bir adamı başkalarının onu methetmesiyle suçlu yapar mı ki, kanun namına hareket eden resmi memur beni suçlu yapıyor. Hem neşrettiğimiz aleyhimizde yazılan kararnamenin elli dördüncü sayfasında ahir zamanın o büyük şahsı nesnen Ali Bey'ten olacak. Biz Nur şakisleri ancak manevi Ali Bey'ten sayılabiliriz. Hem Nur'un mesleğinde hiçbir cihetle benlik, şahsiyet ve şahsi makamları arzu etmek, şan ve şeref kazanmak olmaz. Nur'daki ihlası bozmamak için uhrevi makama dahi bana verilse bırakmaya kendimi mecbur bilirim denmektedir diye kararnamede yazdıkları. Ve yine kararnamede yirmi ikinci ve üçüncü sayfasında kusurunu bilmek, fakr ve acizini anlamak, tezellül ile dergah-ı ilahiye iltica etmek ki o şahsiyetle kendimi herkesten ziyade biçare, aciz, kusurlu görüyorum. O halde bütün halk beni methü sena etse beni inandıramazlar ki iyiyim. Sahibi kemalim. Sizi bütün bütün kaçırmamak için üçüncü hakiki şahsiyetimin çok gizli çok fenalıklarını ve sui hallerini söylemeyeceğim. Cenab-ı Hak inayetiyle en edna bir nefer gibi bu şahsımı Esrar-ı Kur'aniye'de istihdam ediyor. Yüz bin şükür olsun. Nefis cümleden edna, vazife cümleden âlâ. Fıkrasını kararname yazdığı halde beni başka bir başka bir zatların medhiyle ve Risale-i Nur manasıyla büyük bir hidayet edici vasfını vermekle beni suçlu yapanlar elbette bu hatanın cezasını dehşetli çekmeye müstahak olurlar. Yedincisi, biz ve Umum Nur Risaleleri Denizli ve Ankara ağır cezalarının ve temyiz mahkemelerinin ittifakıyla beraat ettiğimiz ve umum risale ve mektuplarımızı bize iade ettikleri ve temyizin bozma kararından Denizli beraatinde faraza bir hata dahi olsa o beraat ve hüküm katiyet kesbetmiş, daha tekrar muhakeme edilmez dedikleri halde ben Emirdağ'ında üç sene münzevi ve iki üç terzi çırağı nöbetle bana hizmet ve pek nadir olarak beş on dakika bazı dindar zatlardan başka zaruret olmadan konuşmayan ve tek ve tek bir yere nurlara teşvik için haftada bir tek mektupta başka bir tek mektuptan başka gönder, göndermeyen ve kendi müftü kardeşine üç senede üç mektuptan başka yazmayan ve yirmi otuz seneden beri devam eden telifini devam eden telifini bırakan yalnız bütün ehli Kur'an ve imana menfaatli yirmi sayfelik iki nükte, biri Kur'an'daki tekrarların hikmetini, diğeri melekler hakkında bazı meselelerden başka hiçbir risale daha telif etmeyen, yalnız mahkemelerin iade ettikleri risalelerin büyük mecmualar yapılmasına ve eski harfle tab edilen Ayet-ül Kübra'nın beş yüz nüshası mahkeme tarafından bize teslim edildiğinden ve teksir makinesi resmen yasak olmadığından alem-i İslam'ın istifadesi fikriyle kardeşlerime neşir için teksirine izin vererek onların tasihleriyle meşgul olan ve katiyen hiçbir siyasetle alakadar olmayan ve memleketine gitmek için resmen izin verildiği halde bütün menfilere muhalif olarak dünyaya ve siyasete karışmamak için sıkıntılı bir gurbeti kabul edip memleketine gitmeyen bir adam hakkında bu üçüncü ithamnamedeki asılsız isnatlar ve yalan bahisler ve yanlış manalar ile o adamı suçlu yapmaya çalışanda şimdilik söyleme, söyleyemeyeceğim Şimdilik söylemeyeceğim dehşetli iki mana hükmettiğini bu yirmi ayda bana karşı muamelesi ispat ediyor. Ben de derim, kabir ve sakar yeter, mahkeme-i kübraya havale ediyorum. Sekizincisi, beşinci şua iki sene Denizli ve Ankara mahkemelerinin ellerinde kalıp, sonra bize iade ettiklerinden Denizli Mahkemesi'nde beraatimizi netice veren müdafaatımla beraber. Sirac-ı Nur'un ahirinde yazılmış, gerçi evvelce mahrem tutuyorduk. Fakat madem mahkemeler onu teşhir edip beraatle bize iade ettiler, demek bir zararı yoktur diye teksirine izin verdim. Ve o beşinci şuanın aslı otuz kırk sene evvel yazılmış müteşabih hadisler, hadislerdir. Fakat ümmete eskiden beri intişar eden bir kısmına gerçi bazı ehli hadis bir zafiyet, bir zafiyet isnat etmişler. Fakat zahiri manaların medarı itiraz olmasından sırf ehl imanı şüphe, şüphelerden kurtarmak için yazıldığı halde bir zaman sonra onun harika tevillerinin bir kısmı gözlere göründüğü için biz onu mahrem tuttuk ta yanlış mana verilmesin. Sonra müçtehit mahkemeler, sonra müteaddit mahkemeler onu tetkik edip teşhirine sebep olmakla beraber bize iade ettikleri halde şimdi beni tekrar onunla suçlu yapmak ne kadar adaletten, haktan, insaftan uzak olduğunu bizi kanaat-ı vicdaniyeyle mahkum edenlerin vicdanlarına ve onları dahi mahkeme-i kübraya havale ederek hasbunallahu ve ni'mel vekil deriz. Dokuzuncusu çok mühimdir. Fakat bizi mahkum edenlerin Risale-i Nur'u mütalalarının hatırı için onları kızdırmamak fikriyle yazmadım. Onuncusu kuvvetli ve ehemmiyetlidir fakat yine onları küstürmemek niyetiyle şimdilik yazmadım. Haşiye. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam mucize-i kübrayı miracıyla cin ve inse ve melaikeye nübüvvetini gösterdiği ve müşrikine ve münafıklara karşı erkan-ı İslam imaniyenin kutbu olan Zat-ı Zülcelal'i cenneti ve cehennemi bizzat gözüyle müşahede edip Muhammed-ül Emin ismiyle müsemma olan Zat-ı Mübareğiyle Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve haşri ve ve haşri ve mahkeme-i kübrayı bütün cin ve insa haber verdiği gibi Risale-i Nur'da haşirdeki mahkeme-i kübraya bir arzuhal olan bu risale ile bu asrın imani itikadi olan istinad noktaları sarsıldığından şek ve şüpheye düşen ehli imana ve ehli vukufa ve ehli hakimlere Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve adaletini, mahkeme-i kübrayı ve haşri, alemi gaybı, alemi şehadete getirip katiyen asla şek ve şüphe olmayacak derecede dalalete, küfr-ü mutlaka düşenlere cehennemi ve ehli imana da cenneti bu dünyada gözlere göstermiştir. Bütün nevi beşere iman-ı tahkiki hak yakin ispat etmiştir. Cenab-ı Hak Risale-i Nur müellifi üstadımızdan ebediyen razı olsun. Amin. Küçük Ali rahmetullahi aleyh. Bediüzzaman Said Nursi'nin Afyon hapishanesinde tecrid-i mutlaktayken talebelerine yazdığı mektuplardan bazı kısımlar. Bismi Sübhanehu. Aziz Sıddık kardeşlerim, sizi taziye değil belki tebrik ediyorum. Madem kader ilahi bizi bu üçüncü medrese-i Yusufiye'ye bir, bu hikmet için bizi sevk etti, Madem kader-i ilahi bizi bu üçüncü medrese-i Yusufiye'ye bir hikmet için sevk etti ve bir kısım rızkımızı bize burada yedirecek ve rızkımız bizi buraya çağırdı ve madem şimdiye kadar kat'i tecrübelerle asa en tekrehu şey'en ve huve hayrun lekum sırrına inayet-i ilahiye bizi mazhar etmiş ve madem medrese-i Yusufiye'deki yeni kardeşlerimiz herkesten ziyade nurlardaki teselliye muhtaçtırlar ve adliyeciler memurlardan ziyade nur kaidelerine vesaire kutsi kanunlarına ihtiyaçları var ve madem nur nüshaları pek kesretle hariçteki vazifenizi görüyorlar ve fütuhatları tevakkuf etmiyor ve madem burada her bir fani saat belki baki ibadet saatleri hükmüne geçer. Elbette biz bu hadiseden mezkur noktalar için kemal-i sabır ve metanet içinde mesrurane şükretmemiz lazımdır. Denizli hapsinde teselli için yazdığımız bütün o küçük mektupları size de aynen tekrar ederim. İnşallah o hakikatli fıkralar sizi de müteselli ederler. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Sübhanehu. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela benim şahsıma edilen eziyet ve ihanetlerden müteessir olmayınız. Çünkü Risale-i Nur'da bir kusur bulamıyorlar, onun bedeline benim ehemmiyetsiz ve çok kusurlu şahsımla uğraşıyorlar. Ben bundan memnunum. Risale-i Nur'un selametine ve şerefine binler şahsi elemler, belalar, tahkirler görsem yine müftehirane şükretmek Nur'dan aldığım dersin muktezasıdır ve onun için bana bu cihette acımayınız. Saniyen pek geniş ve şiddetli ve merhametsiz bu taarruz ve hücum şimdilik yirmiden bire indi. Binler haslar yerinde birkaç zat ve yüz binler alakadarlar bedeline mahdud birkaç yeni kardeşleri topladılar. Demek inayet-i ilahiye, ilahiye ile pek hafif bir surete çevrilmiş. Salisen <clears throat> inayet-i Rabbaniye ile iki sene aleyhimizde plan çeviren sabık vali def oldu. Ve aleyhimizde pek ziyade evhamlandırılan dahiliye vekilinin hemşehriliği ve nesilce cetleri ziyade dindarlık cihetiyle bu dehşetli hücumu pek çok hafifleştirdiğine kuvvetli bir ihtimal var. Onun için meyus olmayınız ve telaş etmeyiniz. Rabian pek çok tecrübeler ve hadiselerle kat'i kanaat verecek bir tarzda Risale-i Nur'un ağlamasıyla ya zemin titriyor veya hava ağlıyor. Gözümüzle çok gördüğümüz ve kısmen mahkemede dahi ispat ettiğimiz gibi tahminimce bu kış emsalsiz bir tarzda yaz gibi bidayette gülmesi, Risale-i Nur'un perde altında teksir makinesiyle gülmesine ve intişarına tevaffuku, her tarafta taharri ve müsadere endişesiyle tavakkufla ağlamasına, birdenbire kış dehşetli hiddeti ve ağlamasıyla tetabuku kuvvetli bir emaredir ki hakikat-ı Kur'aniyenin bu asırda parlak bir mucize-i kübrasıdır. Zemin ve kainat onun ile alakadar. Said Nursi radıyallahu anh. Bismi Subhanahu. Aziz Sıddık kardeşlerim, garip ve latif bir halimi beyan etmek lazım geldi.
Bir zaman meşhur bir alameyi harbin müteaddit cephesinde cihada gidenler görmüşler. Ona demişler, o da demiş bana sevap kazandırmak ve derslerimden ehli imana istifade ettirmek için benim şeklimde bazı evliyalar benim yerimde işler görmüşler. Aynen bunun gibi Denizli'de camilerde beni gördükleri hatta resmen ihbar edilmiş ve müdür ve gardiyana aksetmiş. Bazılar telaş ederek kim ona hapishane kapısını açıyor demişler. Hem burada dahi aynen öyle oluyor. Halbuki benim çok kusurlu ehemmiyetsiz şahsiyetim pek cüz'i bir harika isnadına bedel Risale-i Nur'un harikalarını ispat edip gösteren Sikke-i Gaybi mecmuası yüz derece belki bin derece ziyade nurlara itimat kazandırır ve makbuliyetine imza basar. Hususan Nur'un kahraman talebeleri hakikaten harika halleri ve kalemleriyle imza basıyorlar. Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.